Mecca, what can you say of the day that Abraham passed your way? And he was instructed by God to build a house of peace where people will pray, and they will come on every lean camel and ladder.
Doğan hocam.
Bir de derler ki bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir.
Yani bu Allah'tan başkalarına tapanların bir de sözleri var Vehbi kardeşim ve yekulûne hâulâi şufâûne indallah. Derler ki onlar, bunlar bizim Rabbimizin katında şefaatçilerimizdir. Kim bunlar? Lat, Menat, Uzza, Hubel. Bizim Allah katında şefaatçilerimizdir. Ne demek şefaatçi? Yardımcımızdır, duacılarımızdır. Yani biz Allah'a kulluk etmek yerine biz onlara kulluk ederiz, onlara yalvarırız, onlara dua ederiz. Allah nezdinde onlar iyi olduğu için Allah da bizim duamızı onların aracılığıyla kabul eder. Şefaatçilik budur. Allah'ın böyle bir şefaate ihtiyacı yoktur. Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala böyle bir aracılığı emrediyor mu Kur'an'da? Hani müşriklerin söylediği sözün ta kendisidir kardeşlerim. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz onlara ancak biz Allah'a yakınlaştırsınlar diye kulluk ediyoruz. Onlar Allah'ı inkar etmiyordu, Allah'a doğruluyorlardı. Ama Allah'a yakınlaştıracak sanihler diye kulluk ediyorlar, yüceltiyorlar. Sonra diyorlardı ki evet biz biliyoruz bunlar taştır, fayda zarar vermez ama Allah katında iyiler, sanihler. Böylece Allah onlar vesilesiyle, aracılığıyla Muhammed kardeşim duamızı kabul edecek. Oysa Allah ud'u li estecib lekum demiyor mu? İzâ sa'alaka ibâdi anni değil mi? Fe inni qarib. Eğer kullarım beni sorarlarsa ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fe inni qarib, ben şüphesiz ki onlara yakınım. Allah İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demiyor mu? Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz. O halde kulluk Allah'a, yardım Allah'tan istenir. Arada bir şefaatçi olamaz. Hiçbir aracı olamaz. Allah ile kul arasında şefaatçi aracı yoktur. Ancak tebliğde Allah ile kul arasında bir peygamber vardır. Ancak bizim tebliğde, vahyin bize öğretilmesinde, vahyin gelmesinde bir aracı vardır. Bu da peygamberin bu anlamdaki bir aracılığıdır ki bu meşrudur, doğrudur. Ama bunun dışında bir duanın kabulünde veya bir ibadetin kabul edilmesinde Allah ile kul arasında asla bir şefaatçi yoktur kardeşlerim. Aracı olamaz. Çünkü Allah Ve izâ sâleke ibâdi anni fe inni qarîb. Eğer kullarım beni sorarlarsa ya Muhammed de ki ben onlara yakınım. Allah madem ki yakın, Cuma kardeşim, Necmeddin kardeşim, madem ki Allah bizi görüyor ve işitiyor, neden duamızı Bayram kardeşim Allah'a değil bir başkasına yöneltelim veya bir başkasının aracılığıyla Allah'a yönelelim? Allah bizi aracı kılmayı, şefaatçi kılmayı hangi ayetinde emrediyor? Böyle bir ayet yok kardeşlerim. O halde müşriklerin böyle bir inancını bugün günümüzde birileri yapıyor. O gün müşrikler diyorlardı ki Lat, Menat, Uzza ve Hubel'e biz niçin kulluk ediyoruz? Onlar bizim iyilerimiz, salihlerimiz, bizi Allah'a yakınlaştırıyorlar. Bu yüzden bizim şefaatçilerimizdir diyorlardı. İşte Allah ondan haber veriyor. Ve yekulûne hâulâi şufeâuna indallah. İşte onlar Lat, Menat, Uzza ve Hubel Allah katında bizim şefaatçilerimizdir deyip Allah'a şirk koşuyorlardı değerli kardeşlerim. Şefaatçılık bu noktada Allah ile kul arasında yasaktır, caiz değildir ve şirke taşıyan bir kapıdır. Bu kapıyı kim açarsa şirkin içerisine düşer. Allah sizi ve bizi direkt Rabbine dönen salih kullardan eylesin değerli kardeşlerim. İnsanlığın tarih boyu sorunlarından en büyük sorunu olarak bunu görebiliriz. İnsanlığın en büyük sorunlarından bir sorunudur. Allah'a dönmek ve duayı Abdülmecit kardeşim ona yapmak yerine ille aracılar edinmişlerdir. Mesela bazıları tarikatlara gidenler şöyle diyorlar. Biz nerede, Allah'a ulaşmamız nerede? Biz kimiz ki Allah katında bizim amellerimiz kabul olsun? Biz kimiz ki direkt Rabbimize dua edeceğiz? Allah bizim duamızı kabul edebilmesi için ille aracıya ihtiyacımız var. İlle aracılar, şefaatçılar olması gerekiyor. Vasıtalar olması gerekiyor diyorlar. Ama bu iddiaları batıldır ve çürüktür. Allah ile değerli kardeşlerim aramızda aracılar, vasıtalar edinmek haramdır ve şirktir. Çok önemli bir soru sormak lazım böylelerine. Siz Allah'ı nasıl tasavvur ediyorsunuz? Sizin Allah inancınız Kur'an'ın ve sünnetin bildirdiği bir inanç değildir. Siz insanlar arasındaki bir vasıtayı ve aracılığı Allah ile insan arasına hamlediyorsunuz, yüklüyorsunuz. Böyle bir iddianız Allah'ı bir beşere benzetmenin ta kendisidir. Allah bir beşere benzemekten münezzehtir, uzaktır, beridir. Sen Rabbine dua edersen o seni işitmektedir. O zaman neden bir aracı kılıyorsun ve bu aracı kıldığın şeye kendi batıl düşüncenle, mantığınla, beşeri bir fonksiyonla Allah'ı bir beşere benzeterek ne yapıyorsun? Bir benzetmeye gidiyorsun. Böyle bir batıl inançtan Allah beridir kardeşlerim. Dua ettiğimizde Allah bizi işitiyor.
Allah Subhanahu ve Teala semi ve basir, işiten ve görendir. Değil mi Cuma kardeş? E madem ki görüyorsa, madem ki işitiyorsa Muhammed Ali, ne yapacağız o zaman? Vedat? Allah'a dua edeceğiz. Arada bir aracı kılmaya asla gerek yoktur. Biz Müslümanlara düşen de böyle bir inancı doğrulamaktır. Müslümanlar Kur'an ve sünnet yolunda gittikleri takdirde böyle hatalara, şirklere, batıl yollara asla düşmezler değerli kardeşlerim. Günümüzde birçok insan bakınız Allah'tan başkalarına dönmekte, kulluk etmekte. Örnek verelim mi? Sizler de biliyorsunuz bu aslında örnekleri. İsterseniz bir hatırlatalım. Hindistan'da kime tapıyorlar? İneğe tapıyorlar. Tibet'te bir insan var. Dalai Lama adında bir insan var. Hiç gördünüz mü onun önünde secde eden, ayağını öpen, ona kulluk eden böyle Budistlerin varlığını gördünüz mü? Tibet'te bu adam, Dalai Lama adında bu adam, değerli kardeşlerim, bir tanrıça. Bir tanrıça, yani bir tanrı gözüyle görülüyor. Onların tabirleriyle konuşuyorum. Tanrı ismi bizim dinimizde yoktur. Onların tabirleriyle konuşuyorum. Bizde Allah var, ilah var. Ne yapıyorlar insanlar? Bunun önünde eğiliyorlar, secde ediyorlar. Keza Tayland'da, yani Budist toplulukların o ülkelerinde tunçlara tapmıyorlar. Tapıyorlar. Hristiyan ülkelerinde Kudüs, Ruhul Kudüs, İsa ve aynı zamanda Allah üçlemiyle üçlü teslis inancına inanmıyorlar mı? Allah'tan başka varlıkların olduğuna inanmıyorlar mı? O halde yani yeryüzünde değerli kardeşlerim hala Allah'ın dışında tapan insanlar var. Hatta Hindistan'da farelere tapanlar var. Geçmişte kavimlerin içerisinde Allah muhafaza, çok affedersiniz, sözümüz meclisten dışarı, insanın uzvuna tapan insanlar var. Güneşe tapan, aya tapan, ateşe tapan değil mi? İnsanlar var. Günümüzde taşlar dikip önünde saygı duruşunda duran ve bunları kutsayan insanlar vardır. Ve bunların putluluğunu, putlarını ve ne diyelim bunların taşlarını yücelten nice insanlar vardır. Yani bugün putçuluk ölmemiştir.
Purpose of praising Allah, to glorify Allah.
Tapma hala devam etmektedir. Ama isimleri değişmiştir. Dolayısıyla bu gerçekleri bu çerçevede görelim ve ayetimizin sonuna geldik.
O mountains of Mecca, what can you tell of the day that stones from the sky fell, destroying an army determined to break the house of Allah that Abraham built? O mountains of Mecca.